Merhaba arkadaşlar, Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam size Windows Defender ile ilgili problemleri ve sorunları size açıklayacağım arkadaşlar. Yani sorun ne olabilir, problem ne olabilir, çözüm ne olabilir? Burada ona değineceğiz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şimdi biliyorsunuz bilgisayarımıza program falan yüklerken çoğu zaman yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi virüs tehdit korumasını geçici olarak kapatma ya da tamamen kapatma gibi böyle düşünce içerisine girip uygulamalar içerisine sokuyoruz kendi bilgisayarımızı. Bu sefer de bilgisayarımız ya ağır bir hasar alıyor ya da tamamen kapanıyor. Sıkıntılar tabii peşini bırakmıyor arkadaşlar. Peki biz bunu virüs ve tehdit korumasını geçici olarak nasıl kapatırız? Yani atıyorum ben bir program yükleyeceğim. Program yüklemem için de benim virüs tehdit korumasını kapatmam gerekiyor. Bunu nasıl kapatabileceğim arkadaşlar? Bu çok basit. Hemen her yerden çıkıyoruz böyle. Direkt şu sağ alt köşeye geldiğimizde bakın burada bir pencere var. Buraya bir kere tıklıyoruz. Ve karşımıza demin açtığımız ekran geliyor arkadaşlar. Hemen burada virüs ve tehdit koruması var. Oraya tıklıyoruz. Ardından burada bizim işimizin yarayacağı başlık virüs ve tehdit koruması ayarları. Tıklıyoruz. Ve zurnanın zırt dediği nokta burası arkadaşlar. Biz burada gerçek zamanlı korumayı kapatıyoruz. Bulut tabanlı yeri kapatıyoruz. Bir de burada bunu da kapatıyoruz arkadaşlar. Hemen bakın burada uyarı veriyor zaten bilgisayar. Diyor ki bilgisayar risk ve tehlike altında diye burada bize örneklendirme söylüyor. Peki biz bunu dediğim gibi şu an ben bunu kapattım ve ben istediğim programı şu an indirip kurup bilgisayarıma sonra tekrardan bunu açabilirim arkadaşlar. Ama size şunu tavsiye edeyim. Yani şunu size söyleyeyim. Özellikle belirteyim. Bilgisayarı tamamen güvenlik ayarlarını devre dışı bırakmak kesinlikle ve kesinlikle bilgisayarınıza %99 demiyorum, %100 zarar veriyor arkadaşlar. Onun için en sağlıklısı geçici olarak kapatması arkadaşlar. Yani şu an benim yaptığım olay en sağlıklısı budur arkadaşlar. Bir de bu uygulamaları bunları böyle kapattığımız anda bilgisayarı tekrar yeniden başlattığımız anda uygulama faaliyete geçiyor arkadaşlar. Yani onu da size söyleyeyim. Bugün size Windows Defender'ı geçici olarak nasıl kapatırız onu göstermiş oldum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Beni takip etmeye devam edin. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.